Hocam ilk defa bir şey duyuyorum, dış gebelik.
İlk defa mı duyuyorsun?
Yani içi dışı mı var bunun?
Evet. Dış gebelik, normal gebelik rahim içinde oluşur. Şimdi bir rahim var. İki tane tüpüm, tüpümüz var biz kadınların. İki tane de yumurtalığımız var. Normal gebelik rahim içerisinde oluşur. Dış gebelik ise rahimin dışarısında oluşur.
Biz,
En sık da tüplerde oluşur. Hı?
bize bir zarar var mı?
Tabii ki gebeliğin ilerleyebilmesi için gebeliğin rahim içerisinde yerleşmesi lazım. Tüpler çok ince yapılardır. bir iki milimetre kalınlığında yapılardır. Ve dolayısıyla gebelik materyali tüplere yerleştiği zaman tüplerin patlayıp çatlayıp karın içi kanamalara e, sebep olma ihtimalleri olur. Eskiden anne ölümlerinin en sık sebep, sebebiydi dış gebelik patlamaları, rüptürleri. O yüzden oldukça önemli bir konu bu.
Ne yapıyoruz şimdi?
Nasıl? Önce tanı koyuyoruz. Tabii erken gebelik olduğu zaman ilk önce tespit etmeye çalıştığımız gebeliğin rahim içerisinde yerleşip yerleşmediği. Bu hastaya anlatması ve kavraması oldukça güç bir konu. Çok şükür ki gebeliklerin sadece yüzde birini, ikisini oluşturuyor dış gebelikler. Önce tanı koyuyoruz. Tanı koyduktan sonra ilaç tedavisi yapabiliyoruz. Sadece gözlem yapabiliyoruz. Ya da ameliyat edip ya tüpten ektopik dış gebelik materyalini çıkartıyoruz ya da tüpü alabiliyoruz. Tedavi seçenekleri bunlar.
O gebeliği alıp tekrar eski yerine
Yok, olmaz öyle. O gebelikten hayır yok. Dış gebelik yaşamla bağdaşan bir gebelik türü değildir. Cem, her şeyi öğrendin ha.
kılıyor
Her şeyi öğrendin. Hiç gizlimiz saklımız <laughs> kalmadı.
Hiç.